Yeni bir Turbo Star bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hemencik oyunumuza geçelim şöyle. Seni attım, fırlattım şöyle. Uçuyorum. Matasımızı da aldık arkadaşlar. Şöyle yandan, ortadan, soldan ve şöyle hızlıca hızlanalım. Ortadan olmadı. Hızımı alamıyorum. İşte bu. Birinciyim be dostum. 20 elmasımızı da aldık arkadaşlar. Böyle. Yeni bir kostüm. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. O 1400 1200 istiyor. Bayağı istiyor. Bende çok az var. Gel buraya, gel buraya dedim. Gel sen buraya. Seni öldüreceğim, fırlatacağım. He, F harfi. Ucuz mu? İngilizcem çok kötü. Şöyle, şöyle gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, çok az kaldı. Abi nasıl kaçırdık ya? Sonra öf ya, ikinci oldu. Çok kötü oldu ya. Sen görürsün. Seni nasıl fırlatacağım şimdi diğer maçta. Seni alacağım göklere, kartallara kadar uçuracağım he. Sen görürsün. Seni uçuracağım öyle, alacağım, elimi tutacağım. Yo hop diye atacağım he. Öyle hemencik sandığımızda açalım arkadaşlar. Ça ça ça. Hemencik açtım. Bayağı iyi, bayağı iyi. 1800 altın. Güzel. Şöyle. Evet, 60'tan 70'i yapalım. Aa, bu maç gelmedi çünkü benim yapacağımı biliyordum. Bunu uçurdum yanlardan. Aa, koş koş koş. Hop, C harfini de aldık. Şöyle kaçalım. Neyin be şöyle. Dur. Ve birinci. İşte bu be. Birinci olduk. Birinci. Birinci olduk. Birinci. Birinci olduk. Birinci. Birinci de birinci. Ben de benim mi? Birinci olacağım diyor. Ben de benim mi? Aa, geldi.
Hızlı. Oo, geçtim ona, fırlattım attım. İşte bu. Ben de benim fırlatacağım diye fırlattım işte. Anne benim kimse beni geçemez. Geçersen ne intikamımı alırım ha. Bak adam olun. Anahtarımızı alamadık. Bir tane anahtar. İşte. Her zamanki gibi birinci olduk arkadaşlar. Hadi artık. Geçelim. Geçelim ama. Ne kadar elmas vardır ya burada. 100 tane yakın var mıdır acaba? Evet arkadaşlar. Bonus bölüm. Şöyle. Aha ben buldum ki taktiği. Gel buraya. Hayır. Turbo yazıyor orada. Turbo. Çünkü oyunun ismi de Turbo ile başlıyor. Turbo Star. Şöyle.
İşte bu.
Evet. Şöyle. 6333 aldığımızda alalım arkadaşlar. Şöyle. No. Gerek yok kardeşim. Şunu da hani diyorsun ki beni gel fırlat buraya bak. Hemencik nasıl geçiyor. Korktuk. Oh, anam kafamı çarptık yala. Aha kılıç. Şimdi kimse beni durduramaz. Her şeyi kıracağım. Havada gidiyorum birader. Havada havada. Hadi hadi hadi. Oo, ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum be dostum. Hadi gel artık buraya. Şöyle. Aha da aldım gitti. Ve birinci. İşte bu. Birinci olduk. Çok güzel. Şöyle. O 60 oldu. Çok güzel, çok güzel. Şunu da yapalım. Sandığımızı hızlıca açalım. Çat çat çat. Aç 2-3 tane sandık. Bunu açıyorum bir de. Aa, ama güzel altın sayısı çıktı arkadaşlar. 70 70 veremedik. Maalesef ki. Şöyle. Koş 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 koş. Anam çarptık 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 çarptık. Çarptık. Konuşamadım çarpmaktan. Aa S. Yılan. Yılan ne alaka? O yılan Y ile basıyor. Hadi be koş artık. Şöyle taktiğimizi yapalım arkadaşlar.
Havada uçuyorum be dostum. Oy, adam uçtu gitti. Birinci olduk. İşte bu. 1600 altınımız oldu. Çok güzel. 1600 güzel bir sayı. Dın dın dın. No, gerek yok. Bu ne? Bana da gerek yok. 14 dakika mı? Lan asi. Aha, 60 yaptık. 70 oldu, çok güzel. Şöyle. Ben yine ultimi açayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Vur. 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 Geliyorum sana. Hoppa. İşte bu. Buradan da bir zıplayalım. Abi çok ileri gittik. Tamamdır. Birinciyiz, birinciyiz. Çok güzel. Hadi. İşte bu. Kazandık. Kazandık. Birinci olduk. Tuk, tuk, tuk. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hemencik geçelim. 90 oldu. Şöyle. Bonus bölüm. Zıbap. Zıbap. Abi hiç alamadık ki. Hadi be. Bir ümit vardı be. İşte bu turbo, turbo, turbo. İşte bu Turbo Stars. 1100. Ay konuşamadım. 1100 altın.
İşte bu be.
Şöyle. Bu da 100 oldu. 100 mü? Yuh be, bayağı fazlaymış. Bayağı fazla bir sayı arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuz hoşuna gittiyse like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.